Ve herkese tekrardan merhaba gençler, ben Bartu. Bugün sizlerle beraber Pokemon Emerald serisine başlıyoruz. Fire Red serisine, Mobile Legends videolarının hepsini sildim. Bir video hariç en çok videosu izlendiği için onu silmek istemedim. Belki izlenir, ne bileyim. Emerald'a başlıyoruz. Fire Red'de de kestim yarıda. Onu da sildim hepsini tabii ki. Oh pardon. Merhaba. Seni bekliyordum. Hoş geldin Pokemon dünyasına. Benim adım Birch. Ama bana herkes Pokemon profesörü der. Bu da böyle Pokemon. Bu da Pokemon çarı gibi bir şey. Şimdi nasıl Pokemon'lara sahip olacağını öğreteceğim diyor. Biz insanlar olarak Pokemon'ları arkadaş olarak ve kullanmak için kullanırız. Bazen savaştırırız. İşte falan filan diyor. Biz de geçecek buralar hemen hızlı. Eminsin diyor. Erkek misin kız mısın diyor. Erkeğiz diyoruz. Adımız hemen Bartu diyoruz. O ses kısmı. Ses kısmını çok yaptık, pardon. Sesi kısmını unuttum. Bartu. Evet, adımız Bartu. Oy. Tamam. Sen Bartu. Evin Littleroot bölgesinde. Hadi şimdi gidelim diyor. Adventure başlasın o zaman. Pokemon laboratuvarında bizi bekliyor galiba. Hadi bakalım. Gidelim. Sağ olun. Anne. Annemiz herhalde. O buradasın tatlım. Aa, ben de seni araba hareket ettikten sonra burada olduğunu düşünemedim. Hoş geldin Littleroot Town'a. Yeni o evini sevdi, beğendin mi?
Hadi odana bir bak diyor. Odanı bir gör diyor. Ah, görüyorsun değil mi? Harika. Pokemon'lar bu işler için çok iyi. Hemen bir yeni saatini düzelt diyor. Bunu unutma diyor. Tamam, o zaman yeni saatimizi düzeltelim. Saatimiz nerede? Burada. Clock durmuş. Şöyle yapalım, pardon. Saatimizi düzelttik. O, sevdin mi yeni odanı? Güzel diyoruz biz de. Her şeyi bitirdik senin odandaki. Her şey senin masanın üstünde diyor zaten. Biz de o zaman buradan çıkalım. O Bartu, hemen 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 hızlı gel. Diyor, bize hızlı hızlı geliyoruz, ne oluyor? Peltobu ya ne? Bir reportlanmış Peltobuk cebimde biri. O olamaz. Bu baban olmalı. Evet evet, o senin baban. Leafstown'da olan. Hemen bir babanı bulman lazım. Evet, biz bir babamızı bulmaya gidelim o zaman. Galiba Bridge ne? Pokemon profesörü burada olması lazım. Mantıken Pokemon profesörünün yeri. Aa, burada değil. O zaman buradadır herhalde. Oo, galiba evine izin almadan girmek. Oo, merhaba. Sustuk baya. Sen benim komşum olmalısın. Oo, nasılsın falan diyor. Bizim de bir kızımız var diyor. Onunla tanışmayı düşünür müsün diyor. Biz de kızla tanışmaya gidelim. Nerede? Aa, burada bir Poketopu var. Oo, galiba hanımefendi bu. Oo, sen de kimsin? Oo, sen Bartu'sun. Buraya yeni taşındın. Aa, ben de May. Tanıştığıma memnun oldum. Hayalindeki arkadaş gibi. Beraber Pokemon dünyasını gezeriz. Benim babam Profesör Birch. Falan filan diyor. Hehehe gülüyor. Hadi Pokemon yakalamayı sonra görüşürüz gibisinden bir şey diyor. Biz o zaman Profesör Birch'i bulmaya gidelim.
Benim babam falan filan dedi. Merhaba. Burada vahşi Pokemon'lar var dışarıda. Bu bir tanesi de orada. Görüyorsun değil mi diyor. Nerede göremedim. Help help, yardım istiyor. Bir köpekten kaçıyor. Oh merhaba. Lütfen bana yardım et. Pokemon'un çantanın içinde Pokemon'lar var diyor. Biz de çantanın içindeki Pokemon'lara bakalım o zaman. Torchic, Treecko, Mudkip. Hangi Pokemon'u alsam diye düşünüyorum. Ben Mudkip alacağım. Bizim su Pokemon'umuz Mudkip olacak. Ve bir Zigzagoon. Mudkip'imiz ve savaş başlasın. Hemen 2 level bir Zigzagoon'u bence alabileceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü 2 level bir Zigzagoon bizi ne kadar zorlayabilir ben düşünmem lazım. Ne kadar zorlayabilir ki? Mantıken hiç zorlayamaz bizi. Çok rahat aldık. Çünkü ona neredeyse 3 level fark attıysak neden almayalım ki?
Oh, teşekkür ederim. O uzun çimlerde vahşi Pokemon'lar var. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Oh! Oh, sen Bartu'sun.
Buraya yeni taşınan Pokemon laboratuvarında gör... Buraya yeni taşınan kişi. Pokemon laboratuvarında görüşürüz. O Bartu.
Komşunuzun babasıyım.
Sen bir tane Pokemon aldın ve savaştırdın diyor. Sonra bayağı zorlu bir savaştı gibisinden bir şeyler diyor. Pokemon'un adı Mudkip. Mudkip değil tabii ki. Hemen geçelim o zaman. Burada May hakkında bir şeyler dedi. Ben tam anlayamadım. Biz de yeşil bandana alınız. Yeşil bandana ile devam ediyoruz. Hop. Gidelim bakalım. Tıp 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 tıp. Hemen geldi. Poochyena. Poochyena da olabilir. İki tane oyla. Burayı ben hemen bu çalıları hızlı modda atlatmak istiyorum. Ve başlasın.
Ve yeni şeyimize, center'ımıza geçelim. Bir Pokemon Center görüyoruz. Yine her Pokemon oyunda olduğu gibi Pokemon Center diye de bir şey var. Tabii ki bunu biliyorsunuzdur artık. Pokemon'umuzun canını dolduruyor. Biz de görüşürüz diyor. Biz de ona diyoruz herhalde. Oldly Town'dayız şu an. Oldly Town'dayız. Oh, buraları hemen bir hızlı modda geçelim. Ve kızımızın adı May. O yeni bir Pokemon arıyordum ben de. 103'te, Road 103'te. O merhaba Bartu. Babamla konuşup sana bir Pokemon mu hediye etti? Çok iyi. Hemen savaşmalıyız. Ben de bir trainer'ım diyor ve savaş başlasın. Main Pokemon ne acaba? Treecko. Bizim Mudkip'imiz var. Biz su Pokemon'uyuz, o yaprak. Her türlü bizim zıt type Pokemon'umuzu alıyor. Biz de zıt type Pokemon olarak. Bizim de zıt type Pokemon olarak Treecko'ya karar vermiş. Treecko güçlü bir Pokemon tabii ki de. Starter'ların hepsi güçlü daha doğrusu. Hemen çok rahat da aldık Treecko'yu. Ve Trainer May'i aldık. Oo, bu iyiydi. Seni tebrik ederim. Çok iyisin Bartu. Diyor ve Mudkip'le çok rahat aldık. Ah. Baba dedim babama bence neden benim sen de bir ışık gördü. Ne anlıyorum. Pokemon'ların seni çok seviyor ama Pokemon'lar seni çok seviyor. Pokemon'larla arkadaş gibi olman lazım. Hadi gel sana bir babamız bize bir şey verecekmiş. Profesör laboratuvarına gel diyor. Biz de gidelim o zaman.
Oo, burada durmamız lazım. İşte ben buradan evime gidiyorum diyor. Bize evin yolunu tarif etmek bakımından durdurmuş. Nedenini de anlamadım valla. Little Town. Oh, merhaba Bartu. May ile savaştığını gördüm. May'i denediğini gördüm. Harikaydı diyor. May sana research etmene yardımcı olur diyor hikayede diyor. Ama bence senin sanırım bir Pokédex'e ihtiyacın var diyor. Bize bir Pokédex veriyor. Burada Pokemon'ları öğreniyorsun. Type'larını ve nereden çıktığını. Benim kızım May her yere gidecek. Pokemon'lar rare yani çok az çıkan Pokemon'ları yakalayıp rekor kırmaya çalışacak Pokédex'te. Neden May ile beraber yapamıyorum? Çünkü onu size bir öğretmem lazım diyor. Oh harika. Wow. Pokédex mi? Harika, aynı benim gibi. Hadi bazı şeylere başlayalım mı? Diye bize bir Pokeball veriyor. Biz de Place'e doğru gidelim o zaman. Hadi. Ama bu videonun bir sonuna geldik. Daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.